Arkadaşlar, evet arkadaşlar, oturmayı tercih ettik. Şu an arka kısmını gösterelim.
Korkunç ve inanılmaz ürkütücü bir video olacak. Bugün neden köpekler avlamıyor onu da anlamış değiliz. Evet arkadaşlar, biz bu sırada otururken bir şeyler anlatıp sizi de mutlu edelim. Yusuf, başka bir şey anlatacağım var mı?
Ben de şu an yok.
Ben de düşüneyim.
Kameraman şunu çeker misin? Helikopter gibi bir şey gidiyor. İlerliyor sanki. Havaya doğru çıkıyor. Görüyorsunuz mu? O ne?
Biraz daha yakınlaşıyoruz. Gitgide heyecanlı oluyor video.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz arkaya doğru gidelim. Köpeklerimiz var.
Karanlık oldukça ürkek. Şuradan aşağı iniyorum arkadaşlar.
Ben de işte gerek yok.
Şu korkutucu gece için bir like. Bir abone.
Evet arkadaşlar, köpek sesi geldi sanki. Allah belanı versin, kaç. Kaç.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köpeklerimiz, biz bir an korktuk. Sina sinirlendi.
Köpeklerimiz soluk verince biz de bir an korktuk arkadaşlar. Karanlık diye.
Çakır gel yanıma. Gelin gidelim.
Korkunç bir gece.
İnanılmaz.
Efsane.
Evet arkadaşlar. <laughs> Onu bırakıp kaçtık. Neyse köpekler arkamızdan.
Birden kamera ışığı gidince öyle korktum. Tasma sesi falan. Her videoda ben korkuyorum.
Evet arkadaşlar, köyde dişi köpek var. Ben gördüm. Sabah geliyorlar arkadaşlar. Biz hep bir videomuzda da daha göstermiş, anlatmıştık yani. Sabah geliyorlar, buraya giriyorlar. Bizim Zeyna havlıyor ve ben cama çıkıp kovuyorum onları.
Geceleyin her köpek sesine kalkıyoruz ve Zeynep'in avladığını görüyoruz. Çakır da ona destek çıkıyor arkasından.
Evet arkadaşlar, bir şey olabilir diye çok korkuyoruz.
Küçükler arkadaşlar, korkuyoruz.
Küçükler.
Kapıyı kapatmamız iyi oldu. Demin güzel bir aksiyon yaşadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çıngırak gibi bir böcek böyle bağırıyor.
Çıngırak gibi, sanki çıngırağı sallarsın, değişik bir ses var böceğin. Biz sanayimize biraz sohbet edelim. Evet arkadaşlar, bugün buraya arkadaşlarımız gelmişti köye.
Arkadaşlar.
Şöyle dedemle beraber aşağı tarlaya gidiyorduk. Kapkaranlıktı. Onlar yarı yolda bırakıp kaçtılar. Yusuf'la biz kaçmadık. Daha doğrusu ben de kaçtım karanlıkta. Yusuf dedemle gitti tarlaya. Çok korkunçtu.
Arkadaşlar en aşağısı, buranın aşağısı zifiri karanlık.
Tarlada buranın en aşağısında bir tane sebzelik var arkadaşlar. Oraya Yusuf'la gidiyorduk. Bir de arkadaşlarımız. Orada işte onlar korktular, biz korkmadık. Güzel bir anıydı falan.
Evet arkadaşlar, bir de o zaman bir ses duymuştum. Nasıl desem, bir brrr, böyle bir ses gelmişti. Sen anlatamıyorum.
Bir daha söyler misin?
Brrr, söyleyemiyorum ama
Brra.
pis bir şeydi. Bilmiyorum ya.
Brra. Değişik bir ses oldu.
Evet arkadaşlar.
Zeynep ve Çakır birbirini yiyor.
Evet arkadaşlar, bu köyde çok yani aşırı var. Söylemiyorum ama da.
Domuz, evet. Evet arkadaşlar, köpeklerin sularını verelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buranın altında yağlı ekmeklerdir. Bana şey var ama biz etleri de var, kaynatacağız. Ama şu anlık vermek istemiyoruz. Ekmekleri var. Lahmacun falan. Yani lahmacun varsa onu vereyim. Lahmacun seviyorlar, kıyma. Evet arkadaşlar, bu kadar ekmek onlara yeter. Şurayı kapatalım.
Bulabildin mi bir şeyler? Evet, su dolduruyorum boş kovaya.
Evet arkadaşlar, yine kazandık.
Evet arkadaşlar, şu ekmekleri biraz ıslatalım.
Kurular arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz yağa da bandırdım.
Ben de sularını koyuyorum.
Verelim.
Çakır.
Yerler bilmiyorum ama az önce yemeklerini verdik. Şimdi belki acıkmışlardı diye verdim.
Az önce verdik. Acıkmamışlar. Lahmacun yok muydu?
Yoktu. Neyse arkadaşlar, biz videomuza dönelim. Evet arkadaşlar. Bir ses geliyor.
Uha hu.
Yaklaşabilir miyiz?
Uha huha uha hu diye.
5 dakika ayak sesimizi yapalım.
Diye sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Diye.
Evet arkadaşlar.
Çok tuhaf değil mi? Bu sefer köpek sesleri yok.
Evet arkadaşlar. Gözlere bak şunun. Ben Zeyna sanmıştım Çakır.
Evet arkadaşlar, geçenki videoda kümeste bir saat kalmıştık. O videoyu izlemeyi unutmayın. Ve o videoda bu videoda like atın arkadaşlar.
Bütün videolarımıza like atmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar.
Abone de çok önemli arkadaşlar. Like de atın, abone de olun arkadaşlar. Tüm diğer videolarımızı alın. Like atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Çakır buraya geldi. Bakalım ne yapıyormuş. Burada bir şey var mı yok. Bence bu kadar mesafe yeter, geri gidelim.
Neden gidelim, ne olacak ki? Sen burada bir bekle ben.
Kurbağa, kurbağa. Çek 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 şunu. Kurbağa. Telefona zıplamazsa seviniriz. Zeyna yer onu. Çekerim onu. Zeyna gel. Gel. Zeyna.
Renkleri çok farklı. Şu kurbağaya bak.
Asker gibi kamuflaj olmuş. Şurada bakar mısınız?
Bir el atalım. Acaba ne yapıyor?
Arkadaşlar bir kere havuzda şey yapmıştık.
Sıçrıyor arkadaşlar.
Kurbağa yürüyüşü diye. Sıçra. Hop hop. Biraz daha at. Toprak atalım.
Hep beni geride bırakıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Zeyna ile Çakır nerede? Ona bakacağız.
Kurbağayı da gösterdik. Bu iyi oldu.
Şuradalar.
Bir sürü var. Kurbağa.
Bir şey zıpladı, ben dedim ne zıpladı oraya.
Burada da. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Ve unutmayın arkadaşlar, bu video bayağı korkunç oldu ama size köpek sesi dinletmeyi isterdik.
Ama avlamadılar bugün. Belki biraz daha olsa avlarlar.
Aksiyonlu olabilirdi. Video da böyle oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atın.